Daha açamadım.
Clear. Dead. No mercy.
Bugün sizlerle P U B G Mobile'in yeni bir bölümünü çekiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar sıfır nokta on sekiz nokta sıfır güncellemesiyle gelen yenilikler var. dört beş tane yenilik geldi arkadaşlar oyuna. Hatta daha fazla. Ama ben ilk başta en çok sevdiğimden ikisini gösteriyorum. Gelmesi gerekiyordu zaten bunlar. P doksan, bin doksan dörtte dürbün geldi. Altın Mirado geldi. Ve silahla böyle yan döndüğünüzde ikinci bir dürbün açılıyor. Bildiğiniz gibi şöyle döndüğünüzde. O geldi arkadaşlar ve eğlence parkı geldi. Bu eğlence parkı ne derseniz arkadaşlar birazdan videosunu göstereceğim. Hemen isterseniz o videoya geçelim. Öncelikle size yeni gelen bir özellikten birini, e, herhangi bir silah alın arkadaşlar. Ben A U G alacağım. Hatta M iki yüz kırk dokuz alayım ya. M iki yüz kırk dokuz aldım. Ee, buradan geliyoruz, yavaş yavaş geliyorum. bin doksan dört aldık. yüz tane yazıyor, elli tane var. Buradan üç seviye bir çantayı alalım. üç seviye hücum yeleği ve üç seviye başlık alalım. Ee, şimdi şuradan dürbünle bakın arkadaşlar. Bura böyle oldu.
Tamam, görev tamam. Gel gel. Malzeme.
Kapatalım. Bakın burada şunun yüz puanı varmış birincinin. Hangisi o? Belki gidem arkadaşlar. Burada kurallar diyor. beş dört oradan vurursak üç. Şimdi buradan e, boş yere ateş ediyormuşuz gibi yerine de eğitime başla dediğimizde dört, üç, iki, bir başladı arkadaşlar. iki nokta yedi x büyütüyor. Yani ne kadar büyütüyor hiç belli değil. Şuralardan vuralım. Yani bilerek oradan vuruyorum. Şuradan tek indirdim de. Nasıl kapatıyorum onu bilmiyorum. Neyse. En yukarıdaki yan nişangah diyor arkadaşlar. Alalım ve M iki yüz kırk dokuza gitti. Ana diye bir şey geldi arkadaşlar buraya. Silah yan dönüyor.
Skor on beş. Skoru boş verin. Ve diğer önemli olan şey, buradan bir tane arkadaşı bulalım. Evet sen. Sen gel, sen önemlisin. Adamın üstüne doğru bu kırmızı nişangahı tuttuktan sonra tıklıyoruz adamın üstüne. Duello yazıyor. Etkileşim dediğinizde evet, ben de seni davet ettim. Ee, kabul etmiştim onu. Neyse bu arkadaşı düelloya davet edelim. Ee, arkadaşlar mı? Onlar düello yapıyor şu an. Ee, ben şu arkadaşın önüne geçip düello yapmak istiyorum. Düello. Düelloya giremez diyor. Evet sen. Sen gel. Gelsene. Ar- arkadaşım gel. Gelir misin? Düello. Gel. Hadi ama. Kimse beklemiyor ki. Senin yerine ben vururum. Hadi bak düello yapacağız. Reddetti. Tamam. Yerinize durun ya. Evet, düelloyu kabul etti. Yukarıda gördüğünüz gibi. Evet, düelloyu kazandım. doksan saniyeliğine arkadaşlar. Bak o da bana göndermeye çalışıyor. Bir daha mı istiyorsun? Tamam hadi. Kaçayım şöyle de. Gel kankacığım. Şöyle bir ölelim de. Arkadaşın canı rahatsız. Yok neden? Bak bir daha gönderecek kesin. Sen gönder hadi. Neyse göndermiyor. Evet arkadaşlar. Bir yenilikten diğeri de kamera modu. Mesela şu an şöyle bir yere nişan aldığınızda ve onun fotoğrafını çekmek istiyorsanız ama tuşlar izin vermiyor. Ya da bir dans edeceksiniz. Tam orada durduruyorsunuz. O hareket hoşunuza gitti. Bakın burada da şey gösteriyor. Kaç ne kadar vurdunuz yani.
Normal yani.
Buranın gelmesi çok güzel oldu işte.
The blue team has scored for the first time!
Hiç sekmiyor arkadaşlar, yani sarsmıyor. Şu an öldük. Ee, Winchester'ı alalım. Bizim adam öldü. Şu an canım çok az ve öldük. Yani şeyle oynanmaz. Winchester'la burada oynanmaz, imkansız. Bir, bir kaçmasanız var ya.
Killing spree for the red team!
Kaçmayın lan. Senin canın az.
Cover me!
Bak kilimi çaldı ya. Aa, çalmamış.
Nice shot! Reloading!
O kill zaten benim hakkımda.
Hmm, amına koyayım ya. Sonradan başlayan maça girmiş.
Cover me!
Kapat. Bak yine kill çaldılar ya. Bomba attı. Bak. Kim? J dört numara. Tamam sen gel dört numara. Hadi canlı bombayım hadi. Hadi gel lan. Evet. İntikamı alırım dört numara. İntikam benim işim. Evet. Yani bizim takım çok kötü. Karşı takım çok iyi oynuyor. Bir kilo e, zor güç aldık. Bir A V M'm olacaktı ki.
Clear! Dead! Reloading!
Kask uçtu. Benim mermi, benim kask uçmuştu.
The red team is in the lead.
Evet arkadaşlar, şurada hasar bilgisi yazıyor. Ee, birazdan öldüğümüzü gösteririm.
Cover me!
Ya.
Reloading!
Demek burası.
Laf anlatma, laf anlamayan niye laf anlatmaya çalışırsın ki? Bak yine öldü. Öldürdü, öldük ya. üç, üç kişiyiz. Şu M yirmi dördümü bir alayım da ben. Bak oradan gördü beni. Öldürecek.
Enemy down!
Bunu istiyorlardı. Of, sekiz x yine takmışım ya. Şöyle no scope çok iyi. Bekliyoruz. Şu an kimse yok. Yakınlaştırma, uzaklaştırma nerede?
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
No mercy! Great! You're about to win!
The blue team is about to win.
Ölmemiz normal. sekiz x'in şu ayarlama yeri gitti ya.
Killing spree for the blue team!
Ölmedi. En iyisi ben şu Groza'yı tekrar bir alayım da.
Red team victory!
Zaten arkadaşlar önemli olan silahları göstermekti. Yani kill almaya da fazla çalışmadım. altı kill. üç kişiydik.